Evet sayın seyirciler, şimdi Azra ile Be- Betül Kapışması diye bir e, film çekeceğiz ve onun şarkısını söylüyorum. <laughs> Burası Azra ile Betül'ün kapışma yeri. Bu kavgaya son verilir mi? Kavgaları bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Burası sihirli bir evren. Bu evren sihirli. Sanki bir oyunun içindeler. Bir şans var sana, yanlış yaparsan gidersin boşluğa. Ah, Azra ile Betül'ün kapışma yeri burası. Bu kavgaya son verilir mi? Kavgaya son verilir mi? Yeterin artık, bu kavga sona ersin. Bakalım ne zaman sona erecek. Sen artık. Yeterin artık. Yeterin artık. Burası Azra ile Betül'ün kapışma yeri. Kapışma yeri. Kapışma yeri. Kapışma yeri. Kapışma yeri. Kapışma yeri. Burası Azra ile Betül'ün kapışma yeri. Burası Azra ile Betül'ün kapışma yeri. Evet sayın seyirciler. <clears throat> Umarım Azra ile Betül'ün Kapışma Yeri adlı filmimizin şarkısını beğenmişsinizdir. Şarkısını bu seçeceğim. Teyzem de kabul ederse bence kabul edecek. Aşırı güzel bir performans yaptım. Bu arada e, bence çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Bunu YouTube'a yükleriz. Beğenirseniz şarkımızın bundan sonra, yani filmimizin şarkısının adı bundan sonra bu şarkısı. Görüşmek üzere.